Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve atölyeme hoş geldiniz. Bu videoyu atlamadan izlediğiniz takdirde uzun gelen mantolarınızı veya paltolarınızı kendi başınıza kısaltabileceğinizden emin olabilirsiniz. Burada yapacağımız ilk işlem mantoyu giydikten sonra istediğimiz boyu işaretleyip fazla gelen kısmını iç kısma doğru katlayarak iğnelerle tutturmak. Ne kadar kısaltılacağının ölçüsünü aldıktan sonra daha önce tutturmuş olduğumuz iğneleri çıkartabiliriz. Mantonun iç kısmındaki astarla kumaşın birleştiği yerden sökmeye başlıyoruz. Yani astarı kumaştan ayırıyoruz. Olmasını istediğimiz boyun on santim yukarısına kadar söküyoruz. Şimdi de çizim ve kesim yapmak için mantoyu düzgün bir zemine seriyoruz. Orijinalindeki pay kadar pay bırakacağımdan dolayı ilk önce payı ölçüyorum. Diyelim ki mantonuzu on dört santim kısaltmanız gerekiyor. Burada daha önceki pay dört santim olduğu için siz de dört santim, e, pay bırakacağınızdan sadece on santimden keseceksiniz. Gerisini pay olarak bırakacaksınız. Tam arka kısmında yırtmacın olduğu bölümde yukarıdan aşağıya doğru dikişler yürüyor. Burası çok önemli. Dikerken bunu anlatacağım. Mantonun bütün çevresini bu şekilde işaretledik. Şimdi de işaretlemiş olduğumuz yerlerden fazlalığı kesiyoruz. Genelde mantoların arkasında rahat yürümemizi sağlaması için yırtmaç bulunur. Bu yırtmaçların olduğu yerde dikişler vardır. Bu dikişler çok önemlidir. Bunları aynı şekilde orijinali gibi yeniden dikmemiz gerekiyor. Dikiş esnasında bunlardan tekrardan bahsedeceğim. Burası mantonun ön kısmı. Bırakmış olduğumuz dört santimlik payı arkaya doğru yatıracağız.
Ama daha öncesinde astarını katlayarak dikmemiz gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken başka bir konu ise astarın mantodan kısa ancak paydan uzun olması gerekiyor. Yani astarın payın uç kısmını kapatması gerekiyor. Astarı içe doğru kıvırma işlemi bitti. Şimdi sıra geldi mantonun payını içeriye doğru kıvırmaya. Ancak daha önce pay kısmına kolalı bant yapıştırmamız gerekiyor. Bant üzerindeki çizginin bizim pay ölçümüzün üzerine gelmesi gerekiyor. Buna dikkat ederek bantı yerleştiriyoruz ve sıcak ütüyle üzerine bastırıyoruz. Paydaki çizgi üzerinden payı arkaya doğru yatırıyoruz ve ütülüyoruz. Burada mantonun iç kısmı dış kısmına nazaran daha kısa olması gerekiyor. Yani dışarıdan gözükmemesi gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi astar manto boyundan kısa ancak pay kısmının da üzerine kapatmış durumda. Diğer başında da aynı şeylere dikkat ederek ütülüyoruz. Şimdi de astarla kumaşı birbirine dikeceğiz. Daha sonra da yukarıdan aşağıya doğru uzanan daha önce sökmüş olduğumuz dikişi tekrardan dikeceğiz.
Burada yine mantonun dış kısmı iç kısmından uzun olması gerekiyor. Ona dikkat ediyoruz. Bu kısmı daha sonra dikeceğiz. Ancak öncesinde bırakmış olduğumuz payı el dikişiyle tutturmamız gerekiyor. İlk önce astarını ütülüyorum. Bu ön kısmında daha önce sökmüş olduğumuz yeri astarla kumaşı birbirine tutturuyoruz. Burası mantonun tam ön kısmı. Buradaki payları sağa sola yatırarak bırakmış olduğumuz payı arkaya doğru yatırıp buradan bir dikiş atıyoruz. Düzgün bir şekilde katladıktan sonra yukarıdan aşağıya doğru yürüyen bu dikişi tekrardan dikiyoruz. En önemli kısmı burası, çünkü bu dikiş mantonun önünden gözükecek. O nedenle çok mükemmel olması gerekiyor. Burada daha önce çift dikiş yapılmış olduğundan biz de aynı şekilde tekrardan ikinci dikişi dikiyoruz. Bu iki dikişin paralel olmasına çok dikkat etmemiz gerekir. Manto eteğinin diğer uç kısmına da aynı işlemleri yapıyoruz. İlk önce daha önce sökmüş olduğumuz kumaşla astarı birbirine tutturuyoruz. Tuttururken de payın arkaya doğru yatık olmasına dikkat ediyoruz.
Aynı şekilde mantonun ön uç kısmına gelecek yere dikerken mükemmel olması için bir dikiş atıyoruz. Daha sonra da mantonun ön kısmındaki yukarıdan aşağıya doğru yürüyen daha önce sökmüş olduğumuz dikişi tekrardan dikiyoruz. Diğer paralel dikişi de tamamlıyoruz. Manto iç kısımdan bu şekilde gözüküyor. Şimdi de el işimizi kolay yapabilmek amacıyla mantonun payını belirli aralıklarla iğnelerle tutturuyoruz. Şimdi sıra geldi payı elimizde tutturmaya. Eğer siz de dikerken bu şekilde tutarsanız gerçekten çok kolaylıkla dikebilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken konu ise mantonun dış kısmına gelecek yerden tutarken çok az miktarda tutmak. Yani ipliğin dışarıya çıkmaması gerekiyor. Burası da arka kısımdaki yırtmacı, yani diğer önemli bölümü. Bu kısmında muntazam gözükmesi için yukarıdan aşağıya doğru yürüyen şu dikişleri tekrardan dikmemiz gerekiyor. İlk önce yırtmaçta uç kısma gelecek yere payın üzerinden kısa bir dikiş atıyoruz.
Sonra da tıpkı orijinalinde olduğu gibi yukarıdan aşağıya doğru giden dikişi tamamlıyoruz. Şimdi de mantonun boyunu iç kısmından ütülüyoruz. Burası da arkasındaki yırtmaç. Burayı ütülerken bu şekilde yatırarak ütülüyoruz. Böylece manto veya palto kısaltma işlemini bitirmiş oluyoruz. Daha önce de bahsetmiş olduğum gibi bu ön kısımdaki dikişler çok önemli. Bir önceki videoda da kolunu nasıl kısalttığımızı görmüştük. Böylece bir videonun sonuna gelmiş olduk. Paltoyu müşteriye giydirdim. Gerçekten çok memnun kaldı. Gördüğünüz gibi boyu ve kol boyu gayet güzel gözükmekte. Umarım yararlı olmuştur. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim tuşunu açmayı, eğer abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.